Seyhan Belediyesi Antik Luvi Kültür Merkezi'ne hoş geldiniz. Antik Luvi Kültür Merkezi, Luvi uygarlığını ve kültürünü tanıtmak amacıyla Seyhan Belediyesi ile Luvi Levant tarafından projelendirilerek ulusal kültürümüze kazandırılmıştır. Luviler yaklaşık olarak M.Ö 2200'lerde, yani Hititlerden çok daha önceleri Anadolu'ya göçle gelmiş, Anadolu'nun en eski ve en önemli kavimlerinden biri olmuştur. Yüzyıllarca bu topraklara kültür hizmeti vermiş, oldukça çalışkan ve üretken bir halktır. Luvi varlığının en güçlü temsil edildiği yerin Kizzuvatna ülkesi olduğu birçok araştırmacı tarafından düşünülmektedir. Kizzuvatna, Çukurova olarak bilinen ve bereketiyle ün yapan bir bölgedir. Luviler çivi yazısı yanında resim sanatını da kullanmışlardır. Önemli buluntu yerleri arasında Karatepe Aslantaş Açık Hava Müzesi, Yüreğir Kral Mütevalli Sirkeli Kaya Kabartması, Hemite Kaya Kabartması bulunmaktadır. Seyhan Belediyesi Antik Luvi Kültür Merkezi Salı ve Cumartesi günleri 09-17 saatleri arası, Pazar günü ise 09-16 saatleri arası tüm misafirlerini beklemektedir.